Evet. Tamam, yeni yıl pastamız da geldi.
Bir şey eksik ama ne?
Bir. <laughs>
Kararsız kaldık. Üç koalisyondan sonra karar verdik.
Aynen.
Dedik belki takım olur diye.
Sonsuz. Aa.
Buna bak. Ama on iki buçuk aldım.
Tutturmuşsun. Aşkım çok teşekkür ederim.
<laughs> Sigara Baldırı ya.
Gerçekten çok ağır kokuyor. Öf, boğuldum burada.
Abi baldırı çekiyorsun. <laughs>
iki bin on yediye baldırla girdim. Kapatıyorum ışığı. Güle güle. Ben önceysin ama.
Aşkım çocuğu ikna edemiyorum uyuması için ha.
Hmm, dört beş oldu. dört beş. beş oldu.